Pompa giriş çıkış hattındaki plastik kapaklar sökülür. Pompa mengene ile sıkıca sabitlenir. Kahverengi keçeyi çıkartmak için videodakine benzer bir aparat kullanmalısınız. Keçe demontaj yapılırken bozulacaktır çünkü keçe yuvasına çok sağlam şekilde oturtulmuştur. Keçeyi söktükten sonra pompa keçe yuvasında deformasyon oluştuysa düzeltilmelidir. Daha sonra gövde ile kapağı birleştiren 8 adet M12 civata sökülür. Kapak çekiç yardımıyla hafifçe vurularak sökülür. Önce üst taraftaki baskı plakası çıkartılır. Daha sonra uzun ve kısa dişliler çıkartılır. En son olarak ise alttaki baskı plakası çıkartılır. Kapak içerisindeki segman ve pul çıkartıldıktan sonra pres yardımı ile siyah keçe ve adaptör mili çıkartılır.
Demontaj işlemi tamamlanmıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.